Dostlar, hepinize hayırlı sabahlar diliyorum. Bol kazançlı günler diliyorum. Saygı ve sevgilerimi iletiyorum. Bir büyünün bir bireyde olduğu nasıl anlaşılır? Ufak bir anekdotla bunu sizlere bildirmek istiyorum. Biraz da kısık konuşuyorum. Komşularım uyuyor. Burası müstakil bir yer. Baba evindeyim dostlar bu arada. Nasıl anlarız? Bir büyünün etkisi bir bireyde nasıl vuku bulur? Dostlar bakın unutmayın. Bir ölüm büyüsünden tutun, herhangi bir büyünün bir insan üzerindeki temel etkisi önce buradadır. Çünkü metafizik dediğimiz sihrin sirayet alanını oluşturan bir takım öğelerin zamanla kişiye yüklendiği, yapıldığı andan itibaren aşama aşama ilerlediği bir gerçekle karşı karşıyayız. Önce burayı ve sonra olumsuzluklar zincirinin hedeflendiği süreçler içerisine girersiniz. Bir noktaya kadar kader, kader, kader dersiniz. Bir noktadan sonra kader algınızın yanlış olduğunu anlarsınız. Zaten o ana kadar da birçok şey geçmiş, bitmiş ve bunu üzülerek söylüyorum, kaybetmiş olursunuz. Hayırlı sabahlar diliyorum. Görüşmek üzere.